Ütü almak mı zor yoksa ütü yapmak mı zor? Ütü alırken yapacağınız seçimler ütü yapmanızı kolaylaştırabilir. İlk önce karar vermeniz gereken buhar kazanlı ütü mü yoksa el ütüsü mü? Buhar kazanlı ütüleri çok ütü yapanlar için ve kalabalık aileler için öneriyorum. El ütülerini ise ütüye az vakit ayıranlar ve aylık ütü oranları düşük olanlar için öneriyorum. Ütüde diğer önemli olan nokta ise tabanları. Ütü alırken ütünün tabanının titanyum veya seramik olmasını öneririm size. Titanyum taban ütünün ısısını eşit derecede dağıtır. Seramik taban ise kumaşlara yapışmaz ve yanma yapmaz. Ütüde diğer önemli olan nokta ise watt gücü. Watt gücü ne kadar yüksek olursa ütü o kadar çabuk hızlanır ve sizin zamandan tasarruf etmenizi sağlar. Ütüde önemli olan diğer bir unsur ise buhar gücü. Buhar gücü dakikalık ve genel buhar gücü olarak ayrılır. Bu buhar gücü ne kadar yüksek olursa sizin verimli ütü yapma olasılığınız yükselir. Okey.